Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Merhaba, adım ne Osman Usta?
Osman Babur. İnşaatımız dublestir. Yeni yapılmak üzeredir. Sağlamdır, dayanıklıdır. Dayanıklı bir binadır.
Ee,
Rüzgar olmasa her şeyi tutar.
Osman, rüzgar olmadı sonra gö göçmezler.
Rüzgar olmadığına dayanıklıdır.
tamam Osman Usta.
Rüzgara karşı, şeye karşı dayanıklı binadır.
Bize yeni yapılan tarafını gö yeni yapılan tarafı gösterebilir misin bize?
Hakiki bina. Yukarısıdır. Merdiven, basamak, dönemeç merdiven. Ondan sonra merdiven. Ondan sonra burası oda, salon. Burası balkon, kapı girişi. Burası oda, mutlak. Burası balkon, burası balkon, burası oda. Burası oda, banyo, tuvalet. Burası ba- balkon.
Şimdi bana işçileri tanıtabilir misin? İşçiler kim?
İşçiler Ali Usta amcam, Delimam, Abbas Mehmet amcam, Muharrem, <laughs> Arif.
Daha buranın özelliği ne? Bu inşaatı yapmanın amacı ne?
Özelliği sağlamdır. Dayanıklıdır, kalitelidir.
Rüzgar olmadı sonra göçmezler.
Rüzgara, rüzgara karşı sağlamdır.
Şimdi bu evin nasıl bir avantajı var? Nasıl bir özelliği var? Manzarası nasıl?
Manzarası iyidir. Barajı karşı, eve karşı bakabilirsin.
Bak.
Muharrem'e karşı her yere görebilir.
Her yere gözükür de.
Ha ben dedeni görsün de.
Ebene, dedene, babana görsün hepsine.
Osman, bu videoyu izleyecek, filmi izleyecek kişilere ne demek istersin?
Selam, saygı, selam, sevgi gösteririz.
Başka? Daha yeni inşaatlar yapar mısın?
Yaparız da.
Yaparız.
Osman ıslak gözükür mü bura?
Para şey verdik sıra Ali Usta amcamla o kolay.
Kolay da, o kolay da. O kolay da.
O kolay.
Erdoğan acı kuzun kesip çıkar.
Selahattin Usta demek istediğin bir şey var mı?
Var da.
Selam söyle.
Selam söyle, para yollasın da.
Para yollasın.
Tamam, Selahattin Usta'ya bunu ısmarlarız. Başka bir isteğin var mı?
Başka bir isteğimiz yok.
Sağlığına.
Sağlıyordur. Herkesin selamı, saygı söyle.
Kapıcık akşam yollasın parayı de.
Allah'ın izniyle Ali oğlunu taş çıkartacağız dedi.
Tamam Osman.
Alagam'la taş çıkartacağız. Allah'ın izniyle bitireceğiz.
Tamam Osman, hadi görüşürüz.
Hayırlısı.
Selametle. Kolay gelsin.
Hayırlı işler.
Sağ ol bakalım.